Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint'te ödev hazırlama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bunun için tabii ki yeni bir e, slide oluşturmanız gerekiyor. Öncelikle yazının anlaşabilmesi için birbirine zıt e, arka fon ve yazı rengi seçilmelidir ve bu tabii ki ödevlerinizin daha okunaklı olmasını sağlayacaktır ve buna mutlaka özen gösterin çünkü genellikle sınıfta öğretmenleriniz sizden anlatım yapmanızı isteyecektir ve bu anlatım yaparken e, renklerin düzgün bir şekilde seçildiğinden emin olmanız gerekiyor. Bunun için genellikle beyaz zemin ve koyu renkli yazı önerilmektedir. İlk slaytta sunum yapan kişinin bilgileri ve sunumun konusu belirtilmelidir. Sunumun her slaytta aynı yazı tipi kullanılmalıdır. Okunması zor. İtalik ve yazısı tipinden yazılar kullanılmamalı. Harflerin hepsi büyük veya cümlelerin hepsinin e, italik olmamalıdır. Yani bu şekilde ödevinizi hazırlayabilirsiniz. Fotoğraflara dikkat edebilirsiniz. Mutlaka bunlara dikkat ediyorsunuz. Ee, okunaklı yazı olması gerekiyor ödevinizden ve e, proje konusu olabilir. Mesela proje ödevi hazırlayacaksanız e, konudan fazla sapmamaya özen gösterip konu içerisine kalın. Bir anda bir slaytta çok fazla yazı ya da çok fazla fotoğraf bulunmasın, hepsi belli ölçüde olsun. Bunu da söyleyelim sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.